Ya Suriyeli bin dokuz yüz seksen beşte gitti.
Evet, biliyorum.
bin dokuz yüz seksen beşte ve o gitti şey e, uzay gemisi diyeyim, hadi o kelimeyi öyle kullanıyorum. Kapsül yani aslında Şam'da sergileniyor. Şam'da sergileniyor. Çünkü bu beyefendi bir Türk uzay gemisiyle gitmemiş. Türk uzay motoruyla gitmemiş, bisikletiyle gitmemiş.
Yani
İşte neyse yani.
bir Türk roketiyle atılmamış.
İşte onu diyorum yani. Yani şimdi biraz hani hafifleterek söylüyorum. E dolayısıyla hani e, Erdoğan'ın daha iki bin yirmi ikide, iki bin yirmi üçün sonunda e, aya sert iniş yapacağız dediği hikayeyle hiç alakası yok. Evet. Dolayısıyla yandaş medyanın bu şekilde kıyameti koparması, yani propaganda anlamında kıyameti koparması çok saçma. Gerçekten çok saçma. Yani bu tür gidişler turistik gidişlerdir. Ver parayı, sana orada yer ayırtıyorlar.
Evet.
Ee, zaten e, o şeyin neydi adı, geminin, hadi gemi diyeyim, sahipleri zaten Amerikalı, onlarla ilişki kurarsın, gidersin. Orada bir sorun yok. Yani şey gibi, Elon Musk gibi adamlar.
elli beş milyon dolarında varsa.
Şimdi dolayısıyla ya Suriyeli bin dokuz yüz seksen beşte gitti.
Evet, biliyorum.
bin dokuz yüz seksen beşte ve o gitti şey e, uzay gemisi diyeyim, hadi o kelimeyi öyle kullanıyorum. Kapsül yani aslında Şam'da sergileniyor. Şam'da sergileniyor. Yani şeyler, Hruşçov'tu yanlış hatırlamıyorsam, ya da Kosygin birisi, madem ki sen bununla gittin uzaya, hadi bu al götür bunu Şam'da sergile dediler.
Soyuz muydu?
Şam'da sergileniyor bin dokuz yüz seksen beş. E, Suudi Arabistanlar gitti, Birleşik Arap Emirlikleri gitti. E, Kazak, Kazak, Sovyet döneminde Kazaklar gitti, Azeriler gitti, Özbekler gitti.
Evet. Evet. Özbekler var. Şey, tabii tabii.
Neyse yani. Şimdi dolayısıyla buradaki espri ne? Hani gerçekten bak bunu kötü şey anlamında değil. E, ne demek hani ciddiye almak anlamında değil. E, niye? Ne var bunda?
Şimdi onun her dediğine inanacak bir kitle var ya.
E, tamam.
Ona işte biz yani hatta Neil Armstrong'dan da önemli hale getirirsin istediğin zaman.
Ya daha dün, dün Japonlar Ay'a indi. Dün.
Evet, evet, evet.
Ayın karanlık tarafına indi.
Doğru.
Dün. Yani hani tesadüf olduğu için dün.
Bir de sert iniş yapacaktık, adamlar önden gitti.
E, onu bırak ya şimdi. Dolayısıyla
Pardon, sert inişi anlatmak lazım. Sert iniş dediğin hiçbir şey yapmıyorsun. Güm diye bodoslamadan çakılıyor aya.
o çarpıyorsun.
O kadar.
<laughs> Çarp, çarpıyorsun şeye, gemi, aya.
Enkaz kalıyor sonra orada. Ya bir bilimsel araştırma için falan değil.
Dö
Neyse yani bunu anlamak, işin ciddiyeti yok.
dövmeye gidiyorsun yani şeyi. Ya onun için bu, bu konularla hani şeyin neydi Hitler'in Goebbels propaganda bakanı dediği şey büyük yalan söyleniyor.
Bu kadarını onlar bile düşünmemişlerdir ya.
Ben bak bu Goebbels, gerçekten Goebbels'in bu var ya atasözleri tırnak içinde söyledikleri cümleler var ya, müthiş. Büyük yalan söylüyor. Çok büyük yalan söylüyor. Yani kitlelerin hani inanması kolay gibi görünmeyen Ama sonunda inandığı, inanacağı çok büyük yalan söylüyor. Küçük yalanla uğraşma diyor.
Ama
Müthiş bir laf bu ya.
bu bazı şeyler şimdi Goebbels'i aştı. Yani e, bu ay uzay meselesi diğer pek çok konuya geldiği zaman ama eleştiriler de var. Bak Cübbeli Ahmet Hoca eleştirmiş.
Abi yani gayet normal.
Ne demiş? Bir arkadaşlar bir dinleyelim.
İşte ne onun adı? Teleskop, mikroskop, daha neler çıkarttılar. Uzay bilimleri, bilimcileri, milyar dolarlık bütçeler falan falan. Hala birinci kat semanın aşağısında olan gezegenler ve yıldızlar hakkında Mars'ta su var mı? Merih'te et var mı? Öbür tarafta but var mı? Manyak manyak işler ya. Bak ben sana söyleyeyim zaten, sen oraya çıkamadan dünya kopacak. Masrafa değmez ya. Lan biraz yani o kadar yetmiş milyar dolar, yüz milyar dolar. Ver bana yüz bin dolar, ben sana hepsini söyleyeyim ya. Ne cahil adamsın.
<laughs> Ben anlatayım diyor. <laughs> Yani o kadar para harcamanıza gerek yok diyor.
Ya ben mesela ben buna benzer bir konuşmasını eleştirmişim. Daha hakaret davası açtı bana.
Ha?
Tabii tabii. Bu, yani buna, buna benzer bir şeyini eleştirmişim.
E bana da açtı bir daha.
Hakaret davası açmış bana. Neyse o konumuz değil tabii. <clears throat> Ama ne dedik? Sonuçta, sonuçta bu tür tartışmaların gerçek gündemden uzaklaştırıyor toplumu.
Evet, evet.
Başka bir amacı yok mu? Hani desen ki evet gerçekten gitti bu arkadaşımız bir Türk vatandaşı olarak bununla gurur duyuyoruz. Uzaya gitti, araştırma yaptı, işte çok önemli bir keşifte bulundu. Ay'a değil işte Merih'e kadar gittik falan neyse yani. Dersin tamam lan ya karşı değil tam tersi.
Buna asla karşı değiliz. Ve çok da kıvanç duyarız.
Tam tersi ha kıvanç duyarız da böyle saçma olur mu öyle bir şey? Şey yani